Kuşlarımıza yem veriyoruz abiler. Öyle yavruları yumurtlayacaklar var. Böyle güzel arabamız var. Yavrularımız uçmaya hazırlandı. Yeni yeni nefes vereceğiz. Bu yavru da sabuniler anne budur. Kanadı sakattı normalde ama güzel yavrusuna bakar. Baba da mavi ayna kuyruk. Yavruları sabuni veriyor. Cümleten hayırlı günler, hayırlı bayramlar şimdi de. Sağ olun, var olun. Takipte kalın.